Gördük. Ve ne yazık ki süreçten kopmalar sürece olan e, güven düşmesi söz konusu olmaya başladı.
Günaydın. Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, kahveler içildi.
Çünkü geri ben giremiyorum.
Yalnız şu avokado çiçeğim çok küsmüş bana.
Sisteme giremedikten sonra süreç ne yazık ki başlamadı.
Ve onu hemen suladım.
Başlamadığı zaman da eğitim öğretim devam etmiyor.
Bakın. Ve bakar mısınız?
Tabii okullarda e, hijyenik olarak, pandemi kurallara uygunluk olarak e, güzel ve önemli tedbirler alındığını görüyoruz.
Bakın, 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 bakın. Küsme sen bana, küsme, küsme. Bak can suyunu da verdim.
Ama ikinci sınıflar ne olacak?
Barışalım mı?
Bunlar maske aramaya başladılar.
Çiçeklerimle konuşmayı da çok seviyorum arkadaşlar.
Birkaç sevk edildi. E, sınava hazırlanan alt sınıflar var.
Ee, görüyorsunuz bir çekirdekten nasıl büyümüş ama bana küsmüş avokado çiçeğim.
on birinci sınıflar var. E, yedinci sınıflar var. Benim önerim e, bölgesel olarak e, pandemi ortaya göre.
Evet, bugün de uyandık çok şükür. Mert derste. Ona da bugün çılbır yapacağım. Sarımsaklı yoğurdum vardı. Yumurtamı haşladım. Hadi bakalım, inşallah barışırız seninle, tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Şöyle de çeviriyorum. Kaktüslerim burada. Ve Pamuk da burada. Günaydın Pamuk. Günaydın. Hep ağzı çalışıyor, hep ağzı çalışıyor. Evet, sabah güneş yoktu ama şimdi e, güneşimiz de çıktı. O zaman haydi kahvaltı saati diyelim. Evet, çılbırın e, kırmızı toz biberini de yaktım arkadaşlar. Şöyle kapatacağız. Ve çılbırımızın üstüne dökelim. Yumurtalarımızı haşladık. Mert çok seviyor bunu. O yüzden de ara ara yapıyorum şöyle. Bakın. Oh oh oh, misler gibi. Afiyetçe yesin. Ben de sadece bir yumurta haşladım. Çok haşlanmış yumurtayı sevmiyorum. Şimdi ne zamanı? Tabii ki sizlere videomu izletmek için YouTube'a atma zamanı. Öyle değil mi Mert? Bak çocuğum.
Öyle.
Evet, haydi bakalım. Ve her zamanki gibi günlük süpürmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu mutlaka akşam yemeğinden sonra da yapılıyor. Gündüz de yapılıyor. Çünkü yerlerim pırıl pırıl tertemiz olmalı.
Süpürmeden olmuyor, öyle değil mi? Süpürme şart yani arkadaşlar. Çünkü bugün süpürüyorum, akşama yedikten sonra tekrar süpürüyorum. Temizlik her şeyden önemli. Hijyen de her, her şeyden önemli. Haydi ben bu e, burayı, mutfağı, salonumu, koridorumu süpüreyim. Sonra çay keyfi ve ibadet zamanı. Evet, evler süpürüldü. Bakın. Şöyle onu da göstereceğim. İlk önce bir çayımı koyayım. Artık keyif çay zamanı ve de nasıl? Karanfilli tabii ki. Evimi de süpürdüm. Bir Mert'in odası kaldı. O da derste olduğu için orayı da süpürüyorum çünkü. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir de lütfen çaylarınızı da karanfilli için e, mikroplara birebir. Bakın şöyle bir tane de karanfil atıyorum içine. Karanfil sağlık demek. Bu arada demiştim, çayımı koydum arkadaşlar. Şöyle de size şunu da göstermek istiyorum. E, göğsümü koydum suyun içine biraz temizlensin diye. Sonra kaynatacağız. Tabii ki bugünkü menümüz neydi? Tavuklu pilav. Öyle. Hadi bakalım. Çayımı da aldım. Şimdi e, abdestimi de aldım. Ne zamanı? Tabii ki hem çay hem ibadet zamanı. Öyle değil mi? O zaman şöyle de yapalım. Bakın Mert de derste. Süpürgemi de oraya koydum ki orayı sonra süpürürüm diye. Şu ipler de takıldı şimdi buraya. Heh, çıktı. Hadi bakalım. Haydi Seda. Yine gel şöyle güzel bir mekanına otur. Demet ve Alişan'ı aç. Sonra da e, Zahide yetişi gör. Biraz el işi ör. Günümüze çok şükür, binlerce şükürler olsun. Evet, çayımı içiyorum. Gelin görünü de açtım. Arada e, Demet'e de bakıyorum. Ve bugünün rengi Flormar. Bakın kırmızı olsun dedim. Nasıl olmuş? Güzel mi arkadaşlar? Ee, Bakayım numarasını göremiyorum. O yüzden sizle de paylaşamıyorum. Watsons'tan ödüllü bir özel seriydi bu. O zaman almıştım. Bayağı da bir eski. Eğer almak isterseniz, gerçi Watsons'larda da gerçekten de pahalı artık ojeler. O yüzden de e, BİM, A yüz bir gibi tarzları daha uygun arkadaşlar. Bazen gratis'te de indirim oluyor. Oralar, oralara da bakabilirsiniz. Benim Watsons'tan çok mağazam gratis tabii ki. Evet, bugün A yüz bir var biliyorsunuz. Aktüel. Oraya bakacağım ve bir de bakın. Gelin size ne göstermek istiyorum. Ay, çorabımı da abdest alınca çorabımı da buraya koymuşum. Şimdi ben ne yaptım? Ee, onu da göstereyim size. Şöyle pirincimi suya koydum. Ee, tavuğumu da e, suya koydum. Güzel tavuk suyu elde edebilmek için kaynamaya da başlamış hafif hafif. Bunları şimdiden halledip sadece pilavın akşama yapmak istiyorum. O öyle kaynaya dursun. Evet, aşk kokulu mutfağımdan çıkıyorum ve salonuma girmeden önce de size de bir merhaba demek istiyorum. Hadi bakalım. Çorabımı da alayım burada. <laughs> Seda'nın doğal ev hali. Öyle değil mi? Şimdi bıraktım. Gelin görünü izliyorum ama bugün biliyorsunuz A yüz bir etkinliği var, aktüel günü. Evet, tavuğumu güzelce haşladım. Bu tavuk suyuyla da yarısını pilava koyacağım. Bir kısmını da çorbalık için yine ayıracağım. Biz bunu çok seviyoruz. Gelince de bunu güzel didiklerim. O zaman şimdi güzelce bir hazırlanmaya gideyim. Evet, bugün yine Seda'nın kombiniyle karşı karşıyayız. Ee, bugün şöyle güzel bir e, elbise giydim. E, havaya e, uygun bir elbise tabii ki. Bunun malı biraz daha kalın yani. Şu ışığı da tutmak istiyorum ki üstümü görün diye. Yine siyah çantamı alıyorum çünkü bu gri ve siyahla çok uyumlu. E, telefon e, çantamı da aldım tabii ki. E, çoraplarımı da tabii beyaz giydim. Nasıl, beğendiniz mi kombinimi? Bir de şöyle göstermek istiyorum yakından kendimi. Evet, bir de kendime e, Mert'e e, sesi de gelebilir, kusura bakmayın oyun oynadığı için. Şöyle e, kırmızı boncuklu bir kolyemi taktım ve mavi nazar boncuklu bir kolyem var, nazar değmesin diye. Bakın küpelerim de öyle. Beğendiyseniz tacımı da taktım bugün. Beğendiyseniz yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer böyle benden e, kombinler de isterseniz kombin de yaparım size. Lütfen isteklerinizi, e, şikayetlerinizi, E, onları da bekliyorum ama tabii ki saygı, saygı içinde yani. Çünkü birbirimize saygı ve sevgi çok önemli. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman hadi gelin hem e, şunu da göstermek istiyorum. Çantamı bırakayım, bırakayım şöyle. Evet, e, ben biliyorsunuz not alıyorum ve notlarımı da yazdım. Eksiklerim burada. Çünkü eksikleri yazmadığınız zaman dışarıda hem fazlasını evde olanı da almış olabiliyorsunuz. O yüzden notlarımızı da almayı unutmayalım. Hadi çıkalım mı o zaman arkadaşlar? Çıkalım.
Tek parçayla çıkmıyoruz artık. Mutlaka üzerimize bu hırkalarımızı e, alalım arkadaşlar. Dün de giymiştim bunu ama gri ile bu rengi de, bu sonbahar rengini de çok seviyorum. Nasıl, beğendiniz mi? Beğendiyseniz de yorumlarınızı, yorumlarınızı lütfen videomun altına da yazarsanız sevinirim. Haydi o zaman bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çıkalım. Ben arabaya bindim arkadaşlar. Sıcak tabii ki. Onu söylemek istiyorum. Şimdi babam, babam tekrar bugün hastaneye inelim demişti ama onu hastaneye inmeden önce ben kendi işlerimi de halletmek istiyorum. Şu eksiklerimi almak istiyorum. Bir A yüz birde iyice bakmak istiyorum. O yüzden de şimdi e, derece olarak da yirmi iki dereceyi gösteriyor ama artık üstümüze bir şey almadan da çıkılmaz. Çünkü Ekim ayımızda hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle bir çalıştırdım. Evet, şu camlarımı da açayım. Ama çok açtım. Hı. Evet, neyse. Şu camı yapamadım. Bayağı bir kirlenmiş camımda. Ama neyse, onu öğreneyim de. Haydi bakalım, Bismillah deyip gidiyoruz. Hava sıcak tabii ki yine ama artık Ekim sonbahardayız ve ben şu üzerime giydiğim renkleri o kadar çok seviyorum ki kışın. Kışın genelde beni bu renklerle çok göreceksiniz. Evet, ilk önce bir A yüz bire gideceğim. Bakalım aktüel olarak neler gelmiş ama e, mobil mobilde de baktım A yüz bire ama çok da e, benim alabileceğim şeyler yok yani. O yüzden eğer orada da çekim yapabilirsem sizler için yapacağım, oldu mu? Haydi görüşürüz arkadaşlar. Yeşilliklerimiz gelmiş. Kıvırcık üç doksan beş, nane bir kırk beş, maydanoz ne kadarmış? Maydanozlar yalnız o kadar solgun ki, evet bir tane buldum. Bir tane buldum yani. Buranın yeşillikleri de güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Üzüm ne kadarmış? altı doksan beş yeşil elma. dört doksan. Şey, onu ben bir tanesini al- alacaktım yalnız.
Olabilir.
<laughs> Teşekkürler. Eldiven var mı acaba burada?
Eldiven şuradan sonra.
Yok yok, şimdi şu şunları ellemek için.
Ha, şu an yok.
Şeffaf eldiven yok mu?
Aşağıda o
Ha, şunlar mı? Ha, tamam, teşekkürler. Eldivenlerimizi takalım ki herkes buna da dikkat etsin lütfen. İlk önce şu işlerimi halledeyim, sonra aktüellere bir bakarız birlikte. Annem yine arkada. Bugün de inşallah o doktoru yakalarız da. Sorun olmaz yani.
Şöyle biraz daha ileri gideyim de adam koysun.
Hmm.
Hı. Evet, bakalım. İnşallah bugün doktoru bulursak anne.
İnşallah.
Halletmiş olacağız yani.
Hmm.
Öyle ben de eksiklerimi aldım. Bir Migros'tan alacağım bir e, yer fıstığı ezmesi kaldı.
İyi.
Mert Bey ketçap istiyor, onu alacağım.
Hmm.
Bir onlar kaldı. Başka da bir eksiğim kalmadı vallahi.
Evet. İyisin çocuğum benim.
Vallahi öyle aynen. Neyse, gün içinde yine birlikteyiz inşallah. Biz hala arabada babamı bekliyoruz. Daha hala gelmedi. Yani bir doktora bir türlü ulaşamadık. İki, bugün üçüncü günüm. Yo, dördüncü günümüz mü yoksa gelmemiz? Üç defadır geldik, doktor yok. Şimdi de gitti, bu sefer de o gelemiyor buraya. Ay Allah'ım ya. Saat üç oldu be. Doktorlar da yerlerinde durmuyor yani. Öyle saat üç oldu arkadaşlar. Annem arkada, ben önde böyle beklemekteyiz. Hava da sıcakmış. Yani o üstümdekini almasam da olurmuş ya.
Yani.
Öyle biz hala bekliyoruz. Bekle de bekle. Şimdi biz buradaydık. Bugün de buradayız. İşlerimizi hallettik çok şükür. Bu mekanı sevdik değil mi baba?
Çok şahane.
Evet. Yine buradayız. Yine birer çay içelim dedik.
Ne kadar sert şekermiş ya.
Evet. Sonra da evimize. Evet arkadaşlar, şimdi e, babamlar evlerine gitti. Ben de evime geldim. Saat beş. Şimdi bir filtre kahvesi içeceğim. Özkan da biliyorsunuz sabah sabaha döndü. Şimdi BİM'den aldıklarımı paylaşmak istiyorum. Parmak patates aldım. Mert biliyorsunuz bunlardan yiyor. Bir de soğan halkası aldım, kalmamıştı. Bir de ne aldım? Bir de şu e, Gülşah'ın şeyini aldım. Asitonunu aldım. BİM'den he, bir de yoğurt aldım. Bu da on liraydı. Bu yoğurdu ben çok severek kullanıyorum. E, BİM'den aldıklarım bu kadar. E, gerisi ise hepsi e, şu elmalar, e, hem yeşil hem kırmızı. Kırmızıyı da Mert seviyor. Limon aldım. Bir de bütün hep böyle yeşillikleri aldım. Yeşillikler çok güzeldi A yüz birin. Ben pazardan yeşillik almıyorum artık. Zaten hepsi karcı yani. E, bu sefer kıvırcık üç yirmi beş liraydı. O yüzden de güzeldi. Bakar mısınız yeşilliklerin güzelliğine? Nane aldım. Sonra bir de böyle güzel bir kıvırcık aldım. Bunun da fiyatı üç yirmi beşti. O da çok güzeldi. Yeşillikleri çok güzeldi yani. Aldıklarım bu kadar. Tabii bir de ayakkabı kutusu aldım yine bir tane daha. Onlardansa bir de Torku'nun altı küsüre düşmüş bu bisküvileri, onu aldım.
E, A yüz birinki ne kadar tutmuş? Size onu da göstereyim. Bakın elli altı lira tutmuş. Bim'inki de otuz iki falan tutmuştu. Evet, aldıklarım bu kadar. Henüz daha şu tavuğu da didiklemedim. Biliyorsunuz bugünkü menümüz tavuklu pilav. Pilavımı da e, yapacağım. Evet, şimdi güzel bir kahve içeyim, dinleneyim. Sonra pilavımızı, e, tavuğumuzu yaparken birlikte yaparız. Ne dersiniz? Bakın babam eve gittiler, tekrar kahve keyfine bize geldiler.
Duymuşlar. Yorucu olmayan bir iş var mı Özkan? Sen de, sen de yorucu oluyor.
E, alıştık artık kahve keyfi yapıp öyle evlerine gittikleri için. Ben de şaşırdım. Ben gelecek diye bekliyordum. Ben diyor biz eve gidelim artık. E dedim o zaman tamam.
Ya akşam oldu dedim, gidelim dedim de.
E ne oldu yine kahve?
Ya sen kahve içiyorum demesen yine gelmeyecektim Seda ya, sen de öyle bir ses çıkıyor.
Aa, e ben dedim diye yani.
Ya ondan geldik, yoksa yine gelmiyorduk biz.
Tövbe yarabbim. Neyse hadi öyle olsun o zaman. Hadi afiyet olsun canım.
Sağ ol, sen bisküvileri unutma.
Unutmam unutmam.
Torbaya koy da şimdi.
Burada önümde duruyor.
Akşam giderken şey yaparken manta manta içerken içeriz.
Bu da bizim kahve keyfimiz. Bakın şu kolumdaki saat e, benim doğum hediyemdi. Özkan bana almıştı Mert'im iki bin beş yılında. Bunu e, nasıl takıyorsam şu bundan sonra da bu saat de benim için bu kadar önemli. Bu da an, e, annemin saatiymiş ama takmadığı için e, bana verdi annem. Artık sonsuza dek de bu bende kalacak inşallah. Ondan e, bana bir hatıra olsun her zaman. Gerçi her şeyiyle öyle de. Böyle şeyleri ben çok önemsiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizler de öyle misiniz ama bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Pilavımı attım. Ben mutfaktayım tabii ki. Artık saat yedi oldu. Bakın şöyle çok güzel domatesli bir pilav yaptım. Tavuklarımı da halledip yanına da bir ayran yapayım. Öyle. Şu güzel değerli saati de sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar buradan da anneciğime teşekkür ediyorum. Bakın bir kısmını pilavıma koydum tavuk suyumu ve bir kısmını da böyle derin dondurucu kaplarıma koydum. Şimdi bunları güzelce kapatıp tabii ki derin dondurucumuza koyacağız. Neden? Çünkü çorbalarımızda, pilavlarımızda rahatlıkla kullanmak için. Böyle, böyle kaplarım var. Ben böyle kaplara koyuyorum. Bunlar çok da rahat oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizler nasıl yapıyorsunuz ama ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi şu güzel tavuklarımı da didikleyeyim. Sonra masamızı hazırlayıp yemeğimizi de yiyelim çok şükür. Bakın pilavım pişiyor. Güzelce tavuklarımı didikledim. Şöyle içine ne koydum? Tuz, karabiber. Tabii ki vazgeçilmez baharatlarımız var. Onlar neydi? E, zerdeçal ve karabiber. Lütfen bu ikisini her türlü yemeğinize katın arkadaşlar. Şöyle güzelce de karıştırdım. Evet, tavuğum da hazır. Pilavım da pişmek üzere. Şimdi masamı hazırlayıp çorbamı da ısıtıp biz yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Sizler de yediyseniz hepinize afiyet olsun diyorum.
Evet. Akşamı da yaptık. Yemekler yendi. Şimdi ne zamanı? Biz çay tiryakilere tabii ki. Çay zamanı. Bakın size bunları paylaşmamışım ben arkadaşlar. Şu e, bunu BİM'den aldım. Bir de böyle çok güzel iki tane oje aldım. Biliyorsunuz BİM ve A yüz birlerde daha uygun. Şu Pretty'nin şu rengine ben bayılıyorum. Çok güzel bir renk. Bunu aldım. Numarası da bu. sıfır kırk altı. Ve tabii ki kışın vazgeçilmez renkleri bunlar tabii ki. Bunun da kodu bu arkadaşlar. Evet. İki tane tatlış en sevdiğim renkleri de aldım. Çayımın yanında bunları da koyup sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl renkler ama? Güzel değil mi? Evet. Çayımı alıyorum. Onlar orada kalsın. Ve tabii ki mekanıma geçiyorum. Evet Pamuk. Ne oldu? Çeneci Pamuk. Cici Pamuk. Ve tabii ki bugünkü dizimizde Yeni Hayat. Siz ne izliyorsunuz? Benimle de paylaşırsanız sevinirim. Tabii ki desteklerinizi de bekliyorum.
Niye inadınızla geldiniz?
Evet, bugün de size böyle oturduğum yerden artık bugünkü videomu kapatmak istediğimi söylemek istiyorum. Son çayımı içiyorum. Ee, saat de on bir oldu. Artık bugünkü videomu da kapatalım, öyle değil mi? Vallahi yine güzel bir gündü. Sağlıklı bir günse, e, güzel ve keyifliyse de binlerce şükürler olsun diyelim. İnşallah sizin de gününüz benim kadar güzel ve keyifli geçmiştir, sağlıklı geçmiştir. İnşallah bugünkü videomu da severek ve beğenerek izlersiniz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Lütfen kanalıma abone olmayı, e, yorumlar, yorum yazmayı ve like'larınızı bekliyorum. Desteklerinizi benden eksik etmezseniz çok sevinirim. O zaman hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.
Ayağımızın altından çekelim dedik.